Oğuz Sarvan yönetiyor. Cüneyt, Erdal, Hasan vuramıyor ve Galatasaraylılar bu ataktan yararlanamıyor. Hasan, şut kaleci Tanovic'te kalıyor. Selçuk, Galatasaray savunması uzaklaştırmaya çalışıyor tehlikeyi. Cengizhan'ın vuruşunda Simovic ve top Simovic'te kalıyor. Uğur. Şimdi Hasan. Prekazi yakın pozisyonda topu dışarı gönderiyor. Görüntüde Prekazi. Karşılaşma boyunca etkili oynayan taraf Galatasaray oldu. Erhan. Karşılaşmanın 43. dakikası. Rahim'den sıyrılıyor. Şut ve gol. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Gol Erhan. Galatasaraylı futbolcular sevinç içinde. Golü tekrar seyrediyoruz. Karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüler seyrediyoruz. Aykut düşürülüyor, serbest vuruş kullanıyor. Önder'in şutunda Simovic başarılı. İlker. Orta. Vuruşta sonuç yok. Galatasaray atağını seyrediyoruz. Prekazi ve bir faul daha. Erdal. Prekazi'nin vuruşunda Galatasaray 2-0 öne geçiyor. Prekazi ve arkadaşlarının sevincini seyrediyoruz. Gol tekrar ekranlarınıza geliyor. Prekazi'nin şutu ve Galatasaray 2-0 öne geçiyor. Aykut serbest vuruş kullanıyor. Kafa vuruşu Simovic. Sakaryaspor 2-0 yenik duruma düştükten sonra Galatasaray kalesinde gol arayışları içinde. Prekazi, Uğur düşürülüyor. Serbest vuruş. Prekazi atışını yapıyor. Tanovic ikinci hamlede topu kontrol altına alıyor. Uğur. Karşılaşmanın 82. dakikası. Hasan Tanovic ile karşı karşıya. Ve Galatasaray 3-0 öne geçiyor. Galatasaray 3, Sakaryaspor 0. Gol Hasan. Bir kez daha seyrediyoruz golü.
Tanovic'in üzerinden aşırtma bir vuruşla Galatasaray'ın 3. golünü bir kez daha seyrettik. Karşılaşmanın 84. dakikasında Cengizhan Prekazi'yi düşürüyor. Daha önce sarı kartı bulunan bu futbolcu bu defa kırmızı kart görüyor. Sakaryaspor serbest vuruş kullanıyor. Önder ve Simovic. Galatasaray savunmasının uzaklaştırdığı top. Tanju. Hasan. Tekrar Tanju. Topa dokunuyor. Galatasaray 4, Sakaryaspor 0. Dakika 88. Tanju'nun golü bir kez daha ekranlarınızda. Galatasaraylı taraftarlar sevinç içinde. Karşılaşmada son dakikalar. Selçuk savunma topu uzaklaştırıyor. Hasan ortasını yapıyor. Prekazi şut ve kaleci Tanovic. Galatasaray karşılaşmadan 4-0 galip ayrılıyor. Galatasaray teknik
Quiero.